Oğullarımız birisi xəstədir, kardeşim Ahmet.
Telefon ettim dedi, evde düşmüş.
Hə, təqribən 10 gündür yataqda. O birisi də getdi şeyə, Samaraya. O da bugün Türkiye'ye çıxdı.
Orada yaradı bize.
Hə. Kənan nerede?
Valla Kənan, valla mən də bir Məhəmməd koyduk.
Hə, nerede?
Alüminyum, plastik, PVC.
PVC. Hə. Xəstəxanada necədir işlər?
Vallahi.
Necədir? Zaten şeyimiz var. Valla vakıf özü tam istiqlaliyyətini alıb, yəni bizimlə hər yerdə.
Tam. İl başkanıydı, yani her şeyi anladı mesela. İndi daha fazla oldu. Yani biz bu izaha durdu, yani alem geldi, bir cebhe imza attı, şey etti.
Dedi, nə abi parası?
40 varakaydı. Gönderdik şey özün, yani eski cihaz, Rahat oğlanı gönderdik. Bir şey etsin.
İşləmir, çalışmır.
Bugün getdim evden para geldi. Bir yerden de borcunu attık, şey ettik. 5 varaka geldi bize. Yani bir yeke izaha aldık. Bir meclisimiz vardı. Gider ondan borc eder, ay bay meseleden verem o zaman. 1 milyon edersin. O tabir ilgi etti, ne hiç, ne mev'id aldı bizimle ne bir şey. Katibi vardı. Mesela Barzani müsteşarı. Onunla görüştü. Bu kayyum bir onun suçudur. O öz ifade hatırı için istemiyor şey etsin. Gelin bes partiyle böyle şey değil.
Nedir?
Yani galibiyetleri bizimle yok.
Yeketi'den bəs var?
Yeketi. Bugün Ali Haşim MUHTAROĞLU, Irak Türkmen Cebhəsinin başkan yardımcısı Kifri'ye ziyaret etti. Ondan çox təşəkkür edərik. Hər zaman həz edərik bütün sorumlular Kifri'ye gəlsinlər, Türkmenlerin durumun iyice anlasınlar, yardımda Kifri halkına bulunsunlar. Çox təşəkkür ederim.